Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Kesici, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size gündemdeki bir kişiden bahsetmek istiyorum. 6 yıl önce tesettüre giren ünlü rallici Burcu Çetinkaya Bucak başörtüsünü çıkardığını açıkladı. At binerken videosunu paylaşan Burcu altına şu notu düştü. Bugün bir karar aldım ben. Bu kararda asla 6 yıldır taşımaya çalıştığım başörtüsüne inanmamak veya saygısızlık yok. Bu kadar yapabildim. Aldığım kararı tamamen manevi yaşamak istedim. Hatta imkan olsaydı sessizce. Nasip. Gücüm yetmedi diyelim. Kalbim aynı yerde. Ama o da benimle Allah arasında zaten. Bu süreçte benden güç alanlar olduysa onları istemeden kırdıysam özür. Her hareketimi 6 yıldır siyasi zannedenler vardı. Belediye başkanı, siyasetçi adayı her şey yaptılar. Onlarca iftira attılar. Hayatımda hiçbir siyasi partiye üye olmadım ben. Hatta siyasi tekliflere hayır diyerek sporumu yapmaya devam etmeyi seçtim. Şimdi de kendi halimde işime gücüme bakarak hayatıma devam edeceğim inşallah. Sadece azıcık kendimi dinlemeye ihtiyacım var. Bu geçen süreçte alkışları hiç kabul etmedim. Hakaret edenlere de kırılmamaya çalıştım. Sadece hakkımda konuşulduğunda cevap hakkımı kullandım. Şimdi de bakış açım aynı. Kimseye hakaret etmeden hayatı yaşamaya devam etmeye çalışacağım diyerek yazısını sonlandırmış. Burcu Çetinkaya 6 yıldır başörtülüydü. Bugün başörtüsünü çıkarmış ve at bindiği bir video paylaşmış. Bu yazıyı da videonun altına koymuş. Burcu Çetinkaya 2013 yılında neden kapandığını açıklamış. Gelin kapandığı ilk dönemdeki açıklamasını beraber okuyalım. Tesettüre giren milli rallici Burcu Çetinkaya neden kapandığını ilk kez anlattı. 10 sene önce manevi bir yolculuğa çıktım. Örtünmem kendi içimde nefsimle verdiğim mücadele neticesinde attığım bir adımdır. Uzun süre önce aldığım bir karardı. Cesaret etmem biraz zaman aldı. Geçen pazar kapandım. Ön yargılar olunca üzülüyorum. Dualarımda beni kıranlara, sert davrananlara, hakaretlere bile kalbimin sertleşmemesini diliyorum. Twitter'daki fotoğrafımı değiştirdim çünkü neysem oyum. Bu benim bir şey göstermem için değil, kendi manevi yolculuğumla ilgili. Bundan sonra sokağa çıkarken üzerime giydiğim kıyafete, çektiğim ilgiden beslenmemek istememle ilgili bir karar. Gerekirse ralliyi bırakırım. Yarışlara devam edeceğim. 2014 yılında hayallerim devam ediyor. Önümüzdeki hafta Dubai'ye gidiyorum ama önümüzdeki sene ne olacak biraz sponsorlara bağlı. Cebimden çok para harcadım. Eğer imkan olursa yarışırım. Rızkı veren Allah, bir kapı kapanır bir kapı açılır. Gerekirse bırakırım. Allah'a doğru adım atmak istedim. Bazı insanlar sen artık eve kapanırsın, sen git Suudi Arabistan'da araba kullanılmayan yerde otur diye yazıyor. Böyle bir niyetim yok. Ben Allah'a doğru bir adım atmak istedim. Bugüne kadar kazandığım başarılardan vazgeçmeyi şu aşamada düşünmüyorum. Ama engel çıkarırlarsa bırakırım.
Sigarayı, alkolü bıraktım. 10 sene önce sigarayı bıraktım. 6 yıl önce de alkolü. 3 yıl önce namaz kılmaya başladım. Bunlar hep yavaş yavaş oldu. Ailenin tepkisi sorulduğunda ise Çetinkaya bu konular özel, bu konulara girmek istemiyorum. Ailemin içinde olan ailemin içinde kalsın isterim diye konuştu. Rally'de kıyafet buna hiç engel değil. Balaklava, kaskın içine giyilen ateşe dayanıklı başlık takıyoruz. Zaten istesek de istemesek de tesettürlü yaşıyoruz diyerek neden tesettüre girdiğini açıklamış 2013 yılında. 2019 yılında da tesettürünü çıkarmış oldu. Bu detayı da sizinle paylaşmak istedim. Bu videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.